Şimdi tabi İslam'ın şartı kaçtır? Beş deyince bazıları ne yapıyor hemen? Yani mugalata yapıyor. İslam'ın şartı ya beş olur mu canım altı bin altı yüz altmış altı falan diye. Ona bakarsan Bektaşi'ye de sormuşlar İslam'ın şartı kaç? O da demiş ki bir. Demiş nasıl bir oluyor ya? Beş değil mi? Bizim bildiğimiz beşti. Demiş beşti ama bire düşürdük demiş. Nasıl oluyor demişler. E demiş bizim gibi fakirler demiş. Efendim namazla orucu rafa kaldırdık. Sizin gibi zenginler de demiş zekatla haccı rafa kaldırdı. E kala kala bir kelime-i şehadet kaldı demiş yani. Onun için bir diyorum demiş. Yani orada bir mesaj veriyor aslında. Ha şimdi burada mugalataya gerek yok. İslam'ın şartı beş derken kimse kafadan konuşmuyor. Çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne yapıyor? Bir hadis-i şerifte bunu beyan ediyor. Yani bünyel İslam ala hamsin, İslam beş temel üzerine bina edilmiştir. Yani bu şart derken temel şart, temeli, İslam'ın temeli beş şey üzerine bina edilmiştir. Evet, İslam'ın temeli vardır. Binaların da temeli yok mudur? Önce bir temel atarsın, sonra ne yaparsın? Duvarları yaparsın, kolonları dikersin, sonra camı var, penceresi var, efendim tavanı var, çatısı var vesairesi var. Yani şimdi İslam binasında da demek ki temelinde önce ne var? Şehadetü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Kelime-i şehadet var. Ben şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yok. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem onun kulu ve Resulü diye ne yapıyorsun? Şehadet ediyorsun. Yani önce iman. İslam binasının temelinde önce iman var kıymetli kardeşlerim. İman bu kadar önemli. İman şartından sonra ne yapıyor? Diğer işte namazlar, oruçlar, zekatlar, ibadetler, taatler ondan sonra geliyor. Hadis-i şerifte de işte ve ikâmi salati ve itâi zekati vel hacci ve savm ramazan ve beş temeli Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle açıklamış.